Dün gece son dakika gelişmesi olarak düştü e, ajanslara. E, birkaç tane detay var. Ben müsaadenizle e, haritada e, onu göstermek isterim. Şöyle kalkayım. E, valinin yaptığı açıklamaya göre teröristler Münbiç'ten paramotorla e, bu alanı paramotorla geçiyorlar ve onu şimdi anlatacağım.
Bir dakika, paramotor ne?
Önce bir e, ne kadar uzun bir yer olduğunu göstereyim. Yani alanın e, paramotorla kat ettikleri alanın ne kadar e, kilometre olarak uzun bir mesafe. Kuş bakışı e, değerlendiriyoruz bunu. Nereye iniyorlar? Amanoslara iniyorlar. Belen'e ve İskenderun'a iniyorlar. Şimdi paramotor ne? Paramotor daha çok e, turistik amaçlı kullanılan, üzerinde bir paraşüt olan, arkasında da büyükçe bir motor olan e, bir e, alet diyelim. Yani valinin ifadesiyle. E, paramotorla Münbiç'ten havalanıp nerede bitiyor yolculuk? Amanoslar'da. Şimdi buraya kadar zaten valinin açıklaması. E, iki terörist daha önce yine İçişleri Bakanlığı'nın ve valinin açıklamasına göre on dokuz Ekim günü iki terörist etkisiz hale getiriliyor. Birisi ölü, birisi sağ yakalanıyor. E, toplam dört terörist e, Münbiç'ten o paramotorla hareket ediyor. Şimdi bu paramotor detayı e, ayrı bir ilginç çünkü e, ilk defa kullanıldığı söyleniyordu. Hayır, on yedi Temmuz'da daha önce de kullanıldığı ifade ediliyor. Dolayısıyla P K K'nın ilk kez kullandığı bir yöntem değil paramotorla geçmek. İkincisi, dört kişilik ekip iki iki geçiyorlar. Yani paramotora zaten ikişer kişi binilebiliyor. dört kişilik ekip geçiyor. İkisi on dokuz Ekim'de valinin açıklamasına göre etkisiz hale getiriliyor. İkisi e, kayıp ya da takip ediliyor. Yani orada e, tam bir net bir bilgi yok. Yalnız burada çok önemli bir detay var. Yani dün akşamdan beri belki de gözden kaçan bir detay var. Bizler iki hafta önce e, Hatay'da üç gün süren bir orman yangını haberini vermiştik. Arkadaşlarımız orada takip etmişlerdi. dokuz Ekim'de başlayıp on dört Ekim'de son bulan e, yaklaşık üç gün boyunca süren bir orman yangını vardı.
Ki P K K üstlendi.
Neredeydi orman yangını? Efendim?
P K K üstlenmişti.
P K K da üstlenmişti. Neredeydi orman yangını? Belen'de ve Belen'deki üç farklı yerde, yani İskenderun'a yakın Belen'de bir kısmı e, çıkarılmıştı. P K K üstlenmişti. Bu orman yangını üç gün sürmüştü. dokuzunda başlamıştı, on dördünde bitmişti ve yine valinin açıklamasından öğreniyoruz ki on dokuzunda da e, teröristler paramotorla e, aynı yangının çıktığı bölgeye iniyorlar. Dolayısıyla burada akla bir soru işareti geliyor.
Bu yangını çıkartanlar bunlar mı?
Acaba bu yangın o teröristlerin buraya inmesi için mi çıkmıştı?
Bir soru da ben sorabilir miyim size?
Tabii ki.
Ee, şimdi Münbiç'ten çıkıyorlar, İskenderun'a geliyorlar.
Evet.
Yani e, doğu batı ekseninde ilerliyorlar, batıya doğru. Peki e, niye kuzeye çıkmıyorlar? Daha yakın. Yani Nizip daha yakın, Gaziantep daha yakın, Kilis çok daha yakın.
Şimdi buradan anlıyoruz ki Amanosların özellikle e, sonbahar aylarında e, P K K'nın geçiş yollarından bir tanesi. Yani e, P K K Türkiye'ye geçerken bazı yolları kullanıyor. Bir tanesi Hakkari'den, yani daha doğudan e, geçiş yolu. Ama özellikle sonbahar aylarında P K K e, Amanosları tercih ederek geçiyor. Dolayısıyla hani Hatay'da son zamanlarda belki de e, sürekli Hatay'ı konuşmamızın bir nedeni de bu olabilir. Çünkü Amanoslar özellikle o Hassa'da işte yayınları yaptığımız sırada e, çok e, yakinen şahit olduk. Dolayısıyla bura, burada Hassa'da burası işte gördüğünüz gibi Amanosları kullanıp buradan Türkiye'ye sızdıkları söyleniyor. Şimdi ben müsaadenizle yerime geçeyim. E, bu detayları da paylaştıktan sonra sorayım. Amerika